Aldığım ilk anda çok heyecanlandım, çok mutlu oldum ve gerçekten kendime
Görüşmek üzere.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi, sen nasılsın?
Sizi gördüm daha iyi oldum.
Değerlendirmeye alıyorum.
Tamam şefim.
Tanıyalım seni.
Alperen Boztepe. Doğma büyüme Ankara Aslan Tokatlıyım. Konya'dan geliyorum.
Yaş kaç?
Yaş 22, öğrenciyim. Aşçılık yapıyorum. Aynı zamanda restoranım var.
Restoran. Nerede restoran?
Konya'da, Beyşehir'de. Öğrencilere hitaben mekan açtık.
Sen mi açtın restoranı?
Evet, ben açtım şefim.
Nasıl buldun parayı ya bu yaşta?
Şefim, ailemden gizli bir şekilde kredi çektim. Yani bir fırsat geçti elime. Yani kredi puanım yüksekti herhalde. Kredi kartı kullanıyorum.
2 yaşında bir adamın kredi puanını
Ananın amı ya. Nereden görüyorsun orospu çocuğu ya?
Birleştirerek yaptım. Yani 3 ayrı bankadan şey var. Kredi aldım.
Ulan oğlum aşağıdayım aşağıda orospu çocuğu.
Birbirlerinden de çektim. Aralarında
Allah Allah şansını sikeyim ya.
birbirlerinden haberi olmadan 3 kredi aynı anda kullandığım için.
Cüzdanları falan sarmışım ha.
Lan ağzınıza sıçtım oğlum ikiniz de sizin.
Bir şey söyleyeceğim.
Size ben bu oyunu bıraktıracağım birazdan.
Onlardan isteseydin parayı.
Şef, onlar karşı değil zaten işletmeye şöyle söyleyeyim.
Oynayın şimdi siz. Ben size bu oyunu bıraktırıyorum bıraktırmıyorum görürüz.
200 milyara sağdan soldan borç aldım. Sonra ortağım ortaya çalıştım falan.
Ne oldu para peki?
Pandemiden sonra şimdi açtık.
Şanslı orospu çocuğu ya.
Tanıtım yapıyoruz. Reklamlar
Şefim şimdi patladı da sen ne kadar kredi çektin toplamda?
Şefim ben 120 milyar kredi çektim.
Maşallah. 80?
Arkadaşım var. Hani destek olmasını istedim bana. O birazcık kattı. O da kredi çekti. Yani insanların birazcık kattığı gibi
Kredi kartı limitlerini patlattı.
Yani kredi kartlarımız Postan çektik.
Hadi bak.
Şu an kasada para var mı?
Şefim Allah'a şükür kiramı çıkartacak kadar.
Oğlum sen işin gücün
Şefim şimdi
ne işin var burada?
Ben MasterChef için dükkan açtım.
Siktiğimin kaşarları da bakmaya korkuyorlar.
Geçen sene elemelere geldim.
Ha. Dükkanı yok diye almadılar. Yok.
Öyle anlatıyorum hemen.
Görüp desinler. Anlat.
Geçen sene
Bu arada hızlı çalış bak. Çok az zamanım var.
Geçen sene elemelere geldim. Elemelerden geçemedim. Bu sene nasip oldu elemeleri geçmek. Daha iyi oldu. Bu sene daha çok oldu. Zorluğu çok severim.
Oğlum kafanıza sokacağım oğlum bu mermileri. Sen kafanı hiç yorma.
Yemekten bahsetme. Ne yedin
Şef, iki tane klasik lezzeti bir zeytinli.
Ben şimdi bildiğiniz her şeyi unutturayım da görün anasını nikahını.
Yemek yok ha. Krediyle mi yapacaksın yemeği?
Halledeceğim.
Esra şef hiçbir yerde hiç olmadan 200 bin TL çıkarttı.
Bak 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 bak, sen de sen de sen de. Bak ne oldu? Göt veren birbirinizi mi kaldırıyorsunuz?
Yağ yanıyor, yağ yanıyor, yağ yanıyor, yağ.
Zaten kaçak oyun nasıl oluyor? Şimdi hepsini öğreteceğim.
Şef yansın. Yanık olacak.
Yat aşağı yat. Öyle kalkmak yok.
Hadi hadi biraz daha çabuk yetişmiyor mu? Yemek yetişmeyecek ben sana söyleyeyim.
Kafanı çıkartma oğlum, yağmur var.
Nereden saniye var yani.
Ben burada olmayı çok istiyorum.
20 saniye.
Bak bir daha bak bak bak. Siz iyi alıştınız öyle.
Herhalde ya. Vallahi yetişmeyecek ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Yat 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 yat. Adam nasıl vurulur iyi öğren. Adam öyle değil böyle vurur.
Alperen, tam arada var.
Öğrendin mi koçum?
Aldı.
Evet şef.
Borculandı, restoran açıldı, pandemi süreci zorlandı.
Bakmak ister misin bir daha? Kafanda delik çıktı ama.
Baba ne yaptı? Baba
Şefim şöyle, ilk başta ailemin haberi yoktu. Baktım restoran
Erkeğim benim ya. Ne oldu, sen adamdın ya.
tutunca söyledim. İyice o yani kendimi geçinebilecek, kendi kasasını çıkartacak kadar geliyor para. Aileye haber verdim, onlar da sevindi. Akrabalar haber verdim. Pandemi sürecinde kapatmadım. Sağ olsun babam destek oldu.
Merak
Sizi rezil edeceğim oğlum. Kafanı hiç yormasa.
Şefim açmadan önce çok riskli.
Yatalak ibneler sizi.
Ama açtıktan sonra daha da kabullendi. Sonra çok destek oldu. Kredilerimi ödedi. Sağ olsun dükkan kiramı verdi.
Helal olsun sana.
Teşekkür ederim.
Batacaksan bu yaşta bat. Vallahi.
Ya şefim ben de öyle düşünüyorum.
Dünyada kazık yemek kadar büyük tecrübe yok. Tecrübe en güzel şey.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi erken batmak yok da şey yapma. Bir hayatı var sonuçta senin ya. 50-60 yaşına girip de o riske giremeyen insanlar var.
Eyvah, kaşıklar almadı.
Kaşıklar
Hemen
Kıyamaz. Paşa Allah'ı hayatta. Şu yemeği bize Şimdi esnaf. Dönelim pazarına biz de daha oraya gelmeden.
Şefim aç mısınız?
Oğlum oynasanıza ya. Aa, niye yerden kalkmıyorsunuz ya?
Size özel yaptığım şef beğendi var eğer beğenirseniz.
Oyun oynayacağız şurada.
Size de patlıcan var, közlenmiş patlıcan var, kıyma var, kuyruk yağı var, tereyağı var.
Kıyamam sana ben. Ah yavrum ben. 10 kere vurdum adamı.
Ağır gelir bu arada.
Allah'ın embesilleri sizi.
Şefim yanında ayran yaparız. Buz koyarız.
Bak ekstradan şey. Vallahi biliyorsun.
Üstüne de
Ya kalkma demiyor muyum ben sana ya? Sana ben kalkma demedim mi oğlum? Beni girip birisi arkalayana kadar sizi vuracağım oğlum. Ne oldu ya? Aa, kaçıyor mu? Ah kıyamam sana ben. Ama ben oradan bakmayacağım. Ben buradan bakacağım. Buna da hazır mıydın? Arkadaşım gitti ama. Ah kıyamam sana ben. Birisi de gelmiş beni arkalayacakmış burada. Bak bak bak.
Öyle yapınca puan da yüksek, puan daha yüksek.
Bak sen ya. Size hiç kıyamam ben ya. Hadi erkek bak da bitirelim şu işi. <laughs> Arkam dönükken bile vuramıyorsun. Salak oldu salak. Koçum. Al bu da sana. Hadi bakayım şimdi sizi kim kaldıracak? Gel gel gel.
Sizden pizza.
Hadi siktirin gidin şimdi. Hadi siktirin gidin şimdi.